Kanal Alfa ailesi, herkese selamlar arkadaşlar. YouTube'un en sağlam antrenman içeriklerini üretmeye devam ediyoruz. Bugünkü seride aklı olan bu antrenmanı yapmasında biceps yapacağız. Antrenman sonrasında bisepslerinizi Allah'ına kavuşturacağıma söz veriyorum. Alev alev bisepsler ateş edecek. Bu antrenmanı haftada 3 gün yapabilirsin, 4 gün yapabilirsin. Haftada 3-4 gün yapıp da gelişemiyorum diyecek hiçbir adam yok. İddia ediyorum, eğer yapıp da gelişemiyorsan belki de sen adam değilsin. O kadar iddialı konuşuyorum. Hiç zaman kaybetmeden Alfa'nın biceps antrenmanına başlayalım. Bu antrenmandaki ilk egzersizimizde farklı kasılma tiplerini birleştireceğiz. Bisepsimizi olabildiğince aktif etmek için aldık dumbbell'ı, cut down curl. İkisini de kaldırdık. Biri hep havada bekliyor. Hop, diğeriyle 1, 2, 3 istiyorum. 3, değiştir. 1, 2, 3, değiştir. 1, 2, 3, değiştir. 1, 2, 3, değiştir. Son kez. 1, 2, 3, değiştir. 1, 2, 3. Bıraktık. Şimdi tamamlıyoruz. 6 tane. 1, 2 saniye anda. 2, 3, 4, son 2, 5, 6. Yavaşça bıraktım. 45 saniye veya 30 saniye dinlenme aralığı veriyoruz. Olayın mantığı şu. Statik kasılma varken diğer kasılma devam ediyor ama çok uzun süre tutmuyorum. Tekrar kasılmayı devam ettirdim, bıraktım. Olabildiğince kas fibrillerinin üzerine gidiyoruz. Maksimum seviyede stres yüklüyoruz ki bisepsimizden tepki alabilelim. Yaptığımız antrenmanı çeşitlendirebilelim. Saniyemiz geldi. İkinci hareketimizde de aynı hareketi hammer tutuşla devam edeceğiz. Yani birinde bisepsin uzun başı, diğerinde kısa başı daha aktif çalışıyor. Hop, aldım. Dumbbell'lar yine yukarıda. Hammer tutuyorum bu sefer. Biri hep havada, çok geride istemiyorum. Önde biraz aşağı doğru sal. 1, 2, 3, değiştirdim. 1, 2, 3. Değiş. 1, 2, 3. Hop. Zaten bisepsleriniz 1, 2 yapmaya başlayacağım. İkinci hareketimde 3. 3'teyim. 1, 2, vay. 3 son. 1, 2 tutarken çok zorlanıyoruz. 3. Şimdi tamamlıyoruz. İki tane anda 6 tane. 1, 2, 3, 4, 5, son. 6. Nefesinizi kontrol edin. Bisepslerinizin yandığını hissedeceksiniz. Yine 40-45 saniye. Bekliyorum. Hareketin açısını değiştirdik. Bisepsin farklı başlarını çalıştırdık. Üçüncü hareketimiz arkadaşlar. Geniş tutuş. Biceps. Çevirdim. Ters kaldırış. Burada da amaç yine bisepsin kısa ve uzun başını aynı anda çalıştırarak maksimum stres oluşturabilmek. Nefes kontrol ediyorum. Saniye aralıklarını kendinize göre ayarlıyorsunuz. 30 saniye, 40 saniye. Çok zorlanıyorsan bir dakika bile olabilir. Ama bir dakikayı geçmemeye çalış ki bisepslerden cevap alalım. Hemen aldım. Üçüncü hareketim. İyi izle, bu form önemli. Kaldır. Yavaşça bırak. Çevir dumbbell'ı. Ters kaldır. Yavaşça bırak. Çevir dumbbell'ı. 2. İn. Ters çevir. 2. Zorlayacak. Aç. 3. Ters çevir. 3. Ters çevir. 4, 6 istiyorum. Kapat. Bizler 4. Biceps alev alev. Çevir. 5. Çevir. 5. Çevir. 6. Çevir. 6. Oo. Beyler. Bisepsiniz yanıyor, yanıyor. Nefes kontrol ettim yine. 45 saniye, 50 dakika üzerinde devam edeceğiz. Birçok antrenman çeşitliliğimiz var. Yeni bir çeşit oluşturduk ki vücudunuz belli bir antrenmana adaptasyon sağlayıp verdiği verim azalmasın. Hemen 6-7 hafta bir program yaptıktan sonra yenisine geçin. Ama bu biceps egzersizleri gerçekten bisepslerinizi yukarı doğru çıkaracak. Büyümesine çok yardımcı olacak. Dinleniyorum. Şimdiki hareketim, dördüncü hareketim duvarda yapacağım. Hiç ivme almama yardımcı olacak yani. Sıfır ivmeyle bisepslerim çok aktif olacak. Geldim benimle, buradasın.
Elinizdeki herhangi bir duvar olabilir. Sırtınızı tamamen yaslayın. Çevir avuç içlerini. Koyabiliyorsan bileklerine koy. Ama benim dumbbell'lar çok büyük olduğu için açı kaybediyorum. Dumbbell'ın küçükse dirsekleri de koyabilirsin. Şimdi kaldır. Yavaşça in. İvmeyi çalamıyorum bak. Sadece bicepsliyim. 2. Sağ. Sonuna kadar. 3. Sağ. 12 son. 4. 5. Çok iyi. 6. 7. İvme alamadığım için çok zorluyor. 8. 9. Vazgeçmek yok. 12. Oh, Allah kafam. Son 2. 1. 2. Çok iyi. Kontrollü bir şekilde dinlendim. Dördüncü hareketimi de bitiriyorum. Dinlenmeyi 30 saniye 40 saniye arasında almaya çalışıyorum. Eğer çok zorlanırsam çıkaramazsam yine bir dakika olabilir. Abi biceps. Daha ilk setteyim. Son hareketimi de yapacağım. Dinlenip bu seriyi 3 kere tekrarlaman gerekiyor. Onun sonrasında bisepslerini gör. Başlamadan önce çek antrenmana başladıktan sonra bak nasıl açılıyor biceps, nasıl iyi kan akışı oluyor göreceksiniz. Şimdiki son hareketim plate curl diyoruz. Bunu plakayla da yapabilirsin. Ama evde zaten dumbbell varsa gerek yok. Şu şekilde tutup olabildiğince bisepsinizi sıkmaya çalışıyorsunuz. Nefesimizi kontrol ettik. Aldım. Son hareketim. Şimdi burada önemli olan dumbbell tek olduğu için kilo tabi hafif. Çıkarabildiğin kadar çıkar. Hedef 20 olsun 30 olsun. Bisepsin uzun başını çok fazla aktif edecek. Avucunu benim gibi oturttun. Hazır. Sık. Sal aşağı. 1, 2, 3, 4. 30 tane yapmaya çalışacağım. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 2, 3 zorluyor. 4 zorla. 5 git üstüne, git üstüne. 6, 7, 8, 9, 10, son 10. Haydi. 1, bırakmak yok. 2, 3, 4, 5, 1, 9, 10. 10. Beyler, son tekrarlarda ister istemez hareketin formunu bozduk. Ama bakar mısın?
Bisepslerim adeta şaha kalkıyor. Bu antrenmanı haftada 3 gün, 4 gün yap. Başta da söylediğim gibi eğer gelişemiyorsan sende bir sorun vardır. Yani bu antrenmanı geliştiremeyeceği adam yok arkadaşlar. Bisepslerinizi sonuna kadar hissedeceksiniz. Hareket tekrarlarını 12 ile tutmaya çalışın benim yaptığım gibi. Çok ağırsa dumbbelllarınız tekrar düşebilir. Süreyi uzatabilirsiniz. Ama hep sadık kalıyorsanız 40 ise 40'tan yapacaksın. 50'den alıyorsan 50 saniye dinlenerek devam edeceksin. YouTube'un en sağlam antrenman içeriklerini üretmeye devam edeceğiz. Bizimle iletişim halinde kal. Yorumlara yaz. İstediğin antrenmanları yaz. Kanal Alfa ailesi olarak hep beraber büyümeye